Şöyle bir düşünelim. Günümüzde okumak çoğumuz için şöyle bir durup nefes aldığımız, kendimize ayırdığımız özel bir zaman değil mi? Sessiz, kişisel bir sığınak. Peki ya size desem ki okumak her zaman böyle özel bir eylem değildi?
İşte bu sorunun cevabını aramak için gelin zamanda biraz geriye gidelim. Osmanlı İmparatorluğu'nun son yıllarına. O dönemde okumak gibi basit bir eylem öylesine büyük bir devrimden geçiyordu ki sadece insanların ne bildiğini değil, kim olduklarını da kökünden değiştiriyordu.
İşte bu analizde Serdar Çevik'in harika çalışmasından yola çıkarak son Osmanlı kuşağının hikayesine bakacağız. Okumanın nasıl toplu bir ritüelden kişisel bir keşfe dönüştüğünü ve bu büyük dönüşümün modern beni yani modern bireyi nasıl yarattığını birlikte göreceğiz.
Peki nereden başlayalım? Tabii ki en başından, yani o eski dünyadan. Şunu hayal etmeniz lazım. 19. yüzyılın sonlarına kadar okumak bugünkü gibi tek başına yapılan bir şey değildi. Hiç değildi. Aksine tamamen toplumsal bir olaydı. Yazar Hüseyin Cahit Yalçın'ın anlattığı şu sahne gözünüzde canlansın. Yani düşünsenize, okumak o zamanlar bugünkü Netflix gibi bir şey. Ailenin akşam eğlencesi, bir araya gelme ritüeli. Mesela yazar Mehmet Rauf da anlatır, annesi mahalledeki kadınları toplar, onlara roman okurmuş ve işin ilginç yanı kitabın hüzünlü yerlerinde hepsi beraber hüngür hüngür ağlarlarmış.
Yani aslında bir kitabın ne anlattığı, ne hissettirdiği kişisel bir yorumdan çok grubun ortak duygusuydu. Ama bir şeyler değişmek üzereydi. Çünkü yepyeni ve çok güçlü bir arzu filizleniyordu.
Peki bu değişimi tetikleyen neydi? Aslında bir tür anlama açlığı diyebiliriz. O zamanki geleneksel eğitim biliyorsunuz bolca klasik Arapça ve Farsça metin içeriyordu. Ama çocuklar için bu durum ciddi bir soruna dönüşmüştü.
İşte bu his çok yaygındı. Düşünün, geleceğin önemli siyasetçilerinden Ali Kemal bile klasik şiirleri ezberden okusa da o kelimelerin ruhuna inemediğini söylüyor. Kısacası kelimeleri okuyorlardı evet ama dünyaları anlamıyorlardı ve ruhları kendileriyle konuşan, onlara dokunan bir şeyler için yanıp tutuşuyordu.
İşte tam bu noktada hikayemizin kahramanı sahneye çıkıyor. Bu bütün değişimi, bütün o sancıyı bizzat yaşamış biri. Büyük romancı Halit Ziya Uşaklıgil. Halit Ziya'da kendi deyişiyle bir okuma iptilası başlıyor. Yani bildiğiniz okuma bağımlılığı. Halk hikayeleri, yeni çıkan tiyatro oyunları, romanlar, ne bulursa yutarcasına okuyor. Ama bu gizli ve ateşli tutku babasının hiç hoşuna gitmiyordu.
Çünkü bakın burada yepyeni bir şey oluyordu. Bir kitap artık toplu bir eğlence aracı değil, kişiye özel bir dünya, bir sığınak haline geliyordu. Ve bu eski kuşak için evet biraz tehlikeliydi. Neden mi? Çünkü çocukları ailenin ortak dünyasından alıp kendi kafalarının içine, kendi özel dünyalarına götürüyordu.
Babasının o kitapları yakmaya götürmeden hemen önce söylediği şu söz aslında bütün çatışmayı özetliyor. Baba için bu kitaplar neydi? Görevden, asıl eğitimden uzaklaştıran birer oyalanma aracı. Peki ya Halit Ziya için? Onun içinse o kitaplar yepyeni bir duygu ve düşünce evreninin kapısını aralayan sihirli anahtarlardı.
İyi de Halit Ziya ve onun gibi çocuklar ne okuyordu da böyle bir devrim yaşanıyordu? Yani o meşhur kitaplıkta neler vardı? Hadi bir bakalım.
Gördüğünüz gibi bu çocukların okuma menüsü eskiyle yeninin çok ilginç bir karışımı aslında. Bir yandan gelenekten gelen Aşık Garip, Kerem ile Aslı gibi halk hikayeleri, Battal Gazi destanları var. Yani bir ayakları hala o kahramanlık dünyasında.
Ama diğer yandan kalplerini ve zihinlerini asıl çelen şey bambaşka. Ahmet Mithat'tan, Namık Kemal'den, hatta Fransızca çevirilerden okudukları modern romanlar. İşte bu yeni dalga her şeyi değiştirecekti. Çünkü bu yeni kitaplar kahramanlık idealleri yerine bireyin kendi duygularına, psikolojisine odaklanıyordu. Ve bu çok ama çok derin bir etki yaratacaktı.
Çünkü bu yaşanan şey sadece bir edebi zevk meselesi değildi, çok daha fazlasıydı. Adeta bir bilinç devrimiydi. Yazar Mehmet Rauf bu durumu o kadar güzel anlatıyor ki, diyor ki eski kitaplardaki kahramanlar ya çok iyi ya çok kötüydü. Namık Kemal'inkilerse ulaşılmaz ideallerdi. Ama Halit Ziya'nın anlattığı karakterler, işte onlar çok yeniydi, çok cazipti. Neden? Çünkü gerçekti. Okurlar ilk defa bir kitabın sayfalarında kendilerini buluyorlardı. Kendi çelişkilerini, kendi duygularını gören karakterlerle tanışıyorlardı. Yani bir kitap onlara ayna tutuyordu.
Yani anlayacağınız bir kitabın içine dalıp gitmek sadece dünyadan bir kaçış değildi. Bundan çok daha derin bir anlamı vardı.
Bu bir oluş süreciydi. O sessiz, gizli okuma anlarında kendi iç dünyalarının haritasını çıkarıyorlardı. Başka karakterlerin yerine kendilerini koyup empatiyi öğreniyorlardı. Ve en önemlisi toplumun kolektif kimliğinden ayrı kendilerine ait bir ben inşa ediyorlardı. Kısacası birey olmayı öğreniyorlardı.
Ve aslında o gün başlayan bu devrimci eylem bugün biz bir kitabı her açtığımızda devam ediyor. Unutmayın, okuduğunuz her kitap zihninizde bir tuğla daha koyar, dünyanızı inşa eder. Peki siz ne inşa ediyorsunuz?